Merhaba arkadaşlar. Bugün kaç saniyede kule yapacağız? Onu öğreteyim. Baba yapayım mı?
Başla.
Hadi saysana.
Tamam, ben buradan video sayıyor, tamam.
Allah. Ya baba ya.
Video sayıyor.
Baba yine her zaman yine düşecek ya.
Düşmezsen rekor kıracaksın. bir dakika kırk saniyenin altına düşersen rekor olacak, tamam mı? Ama çok yan eğri koyma.
Ya eli koyayım da bari. Çünkü ne biliyor musun? Hızlı yapayım diye.
İşte öyle yaparsan aa.
Hızlı yapıyorum çünkü eğri oluyor. Bak. Ya. Ya. Baba. İnşallah iyi çekiyorsundur videoyu.
Ben iyi çekiyorum da sen ne kadar iyi yapıyorsun onu bir kestiremiyorum yani, yamuk yapma.
Arkadaşlar ne olur abone olun, tamam mı bu videoya? Baba. Kaç saniye?
Şu anda bir dakika oldu.
Çok mu?
Ee, yavaş gidiyorsun.
Çok mu?
Yavaş gidiyorsun.
Az mı?
Evet.
Allah'tan. Rekoru kırıyorum değil mi?
Vallahi rekor mu olacak yoksa rezil mi olacaksın bilmiyorum.
Ya. Au.
Şimdi yıkılırsa çabuk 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 bak geç kalıyorsun.
Tamam. Baba heyecanlaştırma beni.
Ve
Dur. De.